Günaydınlar. 15 dakikada bugün gene yalnızlık. Pazartesi İsmet Bey dönecek. İsmet Özgüren'le beraber yayını yapmaya devam edeceğiz. Ama şeye kadar, pazartesine kadar bu son olarak birlikteyiz tek olarak. Gündem aslında belli. Herkesin en çok konuştuğu, en çok tartıştığı gündemi konuşmaya, tartışmaya devam ediyoruz. Seçimlere müdahale var mı, yok mu? Ciddi oranda insan konuşuyor, dert edindi ve bununla ilgili olarak da hemen hemen gelmeyen kalmadı. En son Binali Yıldırım buralardaydı. Bin Ali, İn Ali, Hali ve yani Binali Yıldırım'ı buraya getirip bundan bir amaç, bir gaye güden bir anlayıştan ne kadar olur gerçekten tartışmalı. Halimiz, durumumuz, konumumuz ortada. Artık kimse bu seçimlere müdahale edilmediğini herhalde iddia edemeyecek. Böyle bir kimsenin böyle bir iddiası herhalde olamaz. Bir müdahale var. Ama işte dün sevgili Ongun da buradaydı. Arazi farklı şeyleri söylüyor. Bunun çalışmadığını iddia ediyor. İnsanlar üzerinde yeteri kadar etkisinin olmadığını söylüyor. O bakımdan bunları konuşmaya, onları tartışmaya devam edeceğiz. Bugünkü programı biraz değişik gerçekleştirebiliriz. Her zaman için bize günaydın diyen arkadaşlar var, iyi yayınlar diyen insanlar var. İsterseniz bu yayında dilimizin döndüğü kadar cevap verelim. Sorularınız varsa, soru sormak istiyorsanız sorularınız üzerinden de bunlara cevap vererek bu tartışmaları yürütebiliriz, götürebiliriz. O bakımdan sorularınızı da yazın, yorumlarınızı daha çok bu seçime dair yorumlarınızı da yazın ki cevaplarımızı verebilelim ve bu tartışmaları daha sağlıklı bir yere taşıyabilelim diyelim. Şimdi Bu seçimlere dair en önemli kısım, bu seçimlere dair en ciddi tartışılacak bölüm herhalde bu seçimlerle ilgili Türkiye'li nüfusun ne kadar kalabalık olduğuyla ilgili olarak bunu sürekli tartışıyoruz, sürekli konuşuyoruz. Bir sürü dernek var. En az 3 tane, 4 tane Adıyamanlılar, bir tane, iki tane Antepliler gibi 4 tane Hataylılar. Hataylıların 30 bin kişilik bir nüfusa sahip olduklarını da öğrendik buralarda seçmenle ilgili. Pakistanlıların kendi dernekleri var ve bununla ilgili olarak kararlar alıyorlar ve seçimlerde onlar da şey olacaklar, bu seçimin bir parçası olacaklar. Yani günün sonunda burada herkes mevcut, herkes buralarda bir şekilde bu seçime taraf, bu seçime müdahil pozisyonunda. En az da Kıbrıslıların derdi konuşuluyor. Mecliste dün gene Ongun Talat'la konuştuk. Mecliste iki devletli çözüm tek çözümdür kısmı geçiyor. Onunla beraber Kıbrıslılar aslında Kıbrıslı Türkler Avrupa Birliği'nden doğan haklarını Kıbrıs Cumhuriyeti'ndeki haklarından elde ettilerdi. Bunda ciddi sıkıntıya uğrayacaklar ama bunu çok da dert eden, buna dair bir şey söz söyleme niyetinde olan maalesef kimse yok. Böyle de bir haldeyiz. Böyle de bir durumdayız. Sevgili Fidel, Ertan Kaşer ve Tümay iyi yayınlar diledi. Halimiz, durumumuz o. Tabii bu arada çok fazla tartışmadığımız, çok fazla konuşmadığımız haliyle Kıbrıs'ın sesi manşete çıkarttı. Yarkıner bu şeyleri de tartışmaya aldı. Kameraları da aslında söylediği mühim. Diyor ki yapay zekalı kameralar geri zekalı. Evet, bu gene gerçekten büyük tartışma doğuracak bir başlık aslında. Çünkü yakında bununla ilgili cezalar gelecek ve insanların bir kısmı bu cezalara dair tepkilerini dile getirecekler. Ama bunu çok fazla konuşmuyoruz. Ben yaptım oldu diyor. Bununla ilgili daha önce hazırlanan savcılık raporları var ama halimiz, durumumuz bunları çok konuşacak şeyimiz yok. Bunu tartışmıyoruz. Ülkeye adeta nükleer Enerjiyi getirecek diye vaatler var. UBP, YDP, DP hükümetinin trafikte faaliyette olan trafik kameralarının sökülüp yerine yerleştirdiği yapay zekalı kameralar çalışamıyor. 4 milyon euroluk kamu maliyeti diyor. Makine Mühendisleri Odası Başkanı Ayar Yarkıner kameraların sökülmesi kararına sert tepki göstererek 4 milyon euroluk kamu maliyeti var. Ayrıca sistemler mühendisleri dışlayarak teknik bilgi olmadan alındı. Bu kameraların tespitleri mahkemeden dönecek. Çünkü sürati tespit ederken fotoğraflamayı aplikasyonla yapıyor. Bu olmaz. Ayrıca bu kameralar gecede göremiyor dedi. Yarkıner yeni sistem teknik olarak birçok eksikliğe sahip olduğunu belirterek dikkat çekerek ifade kullandı. Bu yapay zekalı kameralar geri zekalı çünkü fotoğraflama işini sürat aşımında yapmıyor, aplikasyon yapıyor. Bu durum mahkemeden dönecek. Önce emniyet kemeri dediler. Yapay zekalı kameralar için Takata krizini anlatıyoruz. Takata emniyet kemeri takılıyken tetiklenir. Siz önce Takata'yı çözün. Bakanlık içinde Takata meselesini koruyan kim diye de soru soruyor. Evet, yani burada böyle bir krizin, böyle bir tartışmanın tam orta yerindeyiz ama örneğin Takata'da bir kişinin hayatını kaybetmesine rağmen an itibariyle buna yönelik olarak herhangi bir çalışma, evet yasayı biz geçiriyoruz falan olmadı. Düşünün ki güneyde bu araçların trafiğe çıkması engellenmesine rağmen an itibariyle Kıbrıs'ta, Kıbrıs'ın kuzeyinde bu araçlar kullanılıyor. Yasa hazırladık, savcılıktan görüş bekliyoruz dendi. Dünkü programlarda onu dile getirdiydik. Ama savcılığa böyle bir görüşün de gitmediğini öğrendik. Savcılığa böyle bir şeyde yasal düzenlemede gitmedi. Onu da biliyoruz. Böylesi bir hal, böylesi bir durumla karşı karşıyayız. Yani şeyleri hiç doğru dürüst konuşmuyoruz, tartışmıyoruz. Uğur Adem Daner, hayırlı cumalar. Hız kameralarının alınmasını kim onayladı, kim aldı, kim sattı? Hükümeti çalmanın cezası nedir? Hükümeti çalmanın cezası teknik olarak Sayıştay raporlarında hem elektrikte de bunu yaşadık. Çok net ortaya kondu ama cezasız kalıyor. Bununla ilgili olarak herhangi bir mevzuat çalıştırılamıyor. Kim aldı, kim verdi kısmıyla da ilgili bildiğin gibi memleket çok şeffaf olmadığından dolayı onun da peşine kimse düşemiyor. Dur da bu şey seçimler geçsin, herhalde bir şekilde bunu tartıştıracağız diye umut edelim. Maalesef memleketin Durumu o, memleketin hali o. Fidel diyor ki 2021'den Facebook paylaşımı, bu liste Oraç'ta durduğu sürece oy moy yok diyor. Boykot diyor. Türkiye'ye giremeyenleri dile getiriyor. Ali bizden Ahmet Han, Ali Kişmir ve devam eder. Ersin Tatar, Başbakan Ersan Saner, Ertuğrul, biz bu listede kimler var açıklayamayacak mısınız? Bu liste tarafımızdan talep edildi. Bu saçmalıkla ilgili bir girişim yaptınız mı? Türkiye'ye giremeyenlerle ilgili tartışmayı hatırlatıyor sevgili Fidel. Doğrudur. Türkiye'ye giremeyenlerin durumu gerçekten sıkıntılı, gerçekten problemli ve bununla ilgili olarak da tartışma sürüyor, tartışma devam ediyor. Sevgili Tümay bir uyarıda bulundu. Ona bakmak gerekir. Gene KSP'ye sansür. Artık yani bu iş trajik bir hal aldı. Trajik bir yöne doğru gider. Bakalım Zorba'nın veya Mustafa Hoca'nın sitesine şeyle ilgili olarak yeniden şeyle ilgili bir şeyin kendilerine bir sansürün uygulandığını yazmışlar. Onu çözecek ve onunla ilgili bilgiyi gündeme getiririz. Şimdi burada ben şeyi de söyleyelim. Diğer bir başlık, en çok konuştuğumuz, en çok tartıştığımız, tartışmaya devam ettiğimiz kısımda da bir ilerleme var. En nihayet isimler söylenmeye başladı. Özgür Gazete'nin manşeti oydu. İşte sahte diploma davasındaki o isimler diye söylüyor. Şeyle ilgili olarak isimleri dile getiriyor, isimleri ortaya koyuyor. Durda Doğan'ın şeyini okuyacağız. Güzelyurt'ta devam eden sahte diploma davasında dünkü celsesinde savcı dosyada yer alan ve sahte diploma verdim dediği isimleri tek tek okudu. Dosyada tadilat talep eden savcı gazeteci Sefa Karahasan'ın da isminin bu davaya ekleneceğini belirtti diyor. Şeyle ilgili olarak 3 sanık Güzelyurt Mahkemesi'nde dün görülen Özgür Gazete'nin takip ettiği celsede sanıklar Serdal Gündüz, üniversitenin ortağı, Berk Özbek Gündüz'ün asistanı ve Amir, üniversitenin uluslararası ofis sorumlusu hazır bulundu diye yazıyor. Savcı iddiayı ortaya koyuyor.
Ve sanıklarla ilgili olarak da Fatoş Ünal Juju olarak biliniyor. Emrah Yeşilırmak, Mahmut Barışsel, Remziye Seven, Çelebi Ilık, Sefa Karahasan, Şerif Avcil isimleri dünkü mahkemede okundu ve bunlara ben sahte diploma verdim dedi Serdal Gündüz. Burada da böyle bir şey var. Yani artık isimleri, şeyleri biliyoruz. Çok ilginçtir. Bunların tümüyle ilgili olarak mahkemeye kelepçeli çıkardıklarıyla ilgili fotoğraflar var. Bunların çok haksız olduğunu hep söyledik. Çok da doğru olmadığını söyledik. Buna rağmen bunlar içerisinde yalnızca kelepçeli fotoğrafını bulamadığımız Juju'nun fotoğrafı kayıp. Onunla ilgili böyle bir ayrıcalık söz konusudur. Juju hariç herkesin kelepçeli fotoğrafları var. Durumu, konumu o. Sevgili Tümay bize şeyi söylerse, sevgili Doğa, korkma, sansür uygulamayı sana BRT KSP'ye uygulamaya devam ediyor ama bizim herhangi bir şey uygulama halimiz yok. Sen yaz da biz hallederik şeyini söyle. Sorunu veya yorumunu o şekilde sana cevabı da vermiş olalım. Şimdi zaman çok dar. Birazdan Mete Atay'la beraber Tümay gündemi onunla beraber konuşacak. Bir haber yansıdı. Güneyde olan mahkemeleri çok hızlı bir şekilde herkes takip ediyor. Ve güneyde ne yaşanırsa hemen patlatıyoruz ve bununla ilgili olarak gördünüz mü arkadaşlar neler var neler deniyor. Bunlardan bir tanesi de dün itibariyle, daha doğrusu birkaç gündür yaşanıyor. Manşet: hukuksuz yargılama. Konu ne? Konuya baktığımızda aslında hukuksuz yargılama dedikleri şey bu davayla ilgili olarak söylediği mahkeme hukuki yollardan elde edilemeyen delilleri kullanamayacağına hükmetti. Nedir söz konusu olan, nedir şey olan? Kıyının haberi mükemmel. Yani bunun üzerine mutlaka konuşmamız, tartışmamız gerekiyor. Çok haklıdırlar. Bu başlık gerçekten çok çok değerli, çok çok önemli.
Nedir şey? Alman emlakçı Eva Isabel Kunzel 2023-2004 yılları arasında KKTC yaptığı emlak satışlarına ilgili olarak Güney Kıbrıs'a tutuklu yargılanıyor. Rum polisi ve savcılığı Kunzel hakkında 48 farklı suçlama getirmişti. Mahkeme son oturumda dava içinde dava süreci işledi. Duruşmada 10 tanık dinlendi. Mahkeme başkanı mahkeme kararına el koymanın yasallığına, sanığın rızasına ve dijital verilerin çıkarılmasına dayandığını söyledi ve Kunzel'in tutuklanmasının yasal olduğunu ifade etti. Georgiadis buna karşın valiz aramasının yeterli gerekçelendirme olmadan yapıldığı kararına ulaştıklarını açıkladı. Şeyle ilgili olarak ve söylenen mahkeme ayrıca sanığın avukata erişim hakkının ihlal edildiğini açıkladı. Savcılık mahkemenin bu şok kararından sonra 10 günlük erteleme istedi falan filan. Şimdi ne oldu burada bu davada? Yani bu dava niçin çok önemlidir? Bu dava bu kadının bavulları, bu kadının eşyaları polis tarafından arandı ve bu arama sırasında broşürler bulundu, bazı dokümanlar bulundu ve bunlar üzerinden de kuzeydeki malların, Kıbrıs Rum mallarının satışıyla ilgili dava açıldı. Tamam, güzel. Şimdi peki hemen hemen aynı, hemen hemen değil, aynı hukuksal sistemi çalıştırıyoruz. Anglo-Sakson hukukudur ve şeylerin çoğu da yasal mevzuatın önemli bir kısmı da Kıbrıs Cumhuriyeti ile aynı. Bu bavul arama, delil bulma, delile ulaşma ve bu delilin mahkemede kullanılması kısmında eğer bu kadar hassassak ve bununla ilgili olarak güneydeki bu işlemin yasa dışı elde edilmiş olmasını görüyor isek, gelin 5 Kıbrıslı Rum'un tutuklanmasıyla ilgili süreçteki delil bulma, aracın aranması, aracın aranırken bulunduğu iddia edilen dokümanların hali. Eğer bu Alman kadının davasında haklıysa ve mahkeme ve polis aramasıyla ilgili kaygılarımız varsa ve bu kaygıların halleri, durumlarıyla ilgili bu kadar duyarlıysak, halen tutuklu olan 5 Kıbrıs Rum'la ilgili delil toplama tamam mıdır? Delil toplama hali tamam mıdır? Ne diyor mahkeme? Siz şeyin onayını almadınız. Bu kadının onayını almadınız.
Bu kadının onayını almadan yaptınız ve bir hukuksal danışmanı olmadan bavullarının açılmasına kadını zorladınız. Ve bunun üzerinden de elde ettiğiniz delillerle bu kadını suçluyorsunuz diyor mahkeme. Peki aracı ararken kuzeydeki 5 Kıbrıs Rum'un bir avukat eşliğinde yaptınız bu işi. Bu deliller hukuka uygun şekilde toplandı. 5 Kıbrıs Rum'la ilgili olarak elde edilen datalar tamamdır. Halimiz, durumumuz ve güneyle ilgili tartışırık. Evet, bununla ilgili olarak kişi hakları önemlidir ve bununla ilgili delil toplama önemlidir. Peki kuzey? Yani yalnızca Kıbrıs Rumların yaptığı deyip buradan bakacak olay, yoksa bu davayla ilgili, bu dava süreciyle ilgili olarak kuzeye de aynı zamanda bakacak. Aynı şekilde yalnızca Kıbrıs Rumlar değil, birçok davada delil toplamayla ilgili olarak, polisin delil toplama haliyle ilgili olarak sorunun olduğunu yıllardır biliyoruz. Yıllardır söylüyoruz. Bunu hiç konuşmayacak. Şu manşeti atmayacak. Yani Rumların topladığı delil toplamayla ilgili olarak polisin genellikle Kıbrıs'ın kuzeyinde şeyle ilgili olarak, suçlamayla ilgili olarak ifade almasını hiç konuşmayacak. %90 davada, bunu artık basın, davalar takip eden basında esprisini yapar. Pişman oldum, özür dilerim, gel her şeyi itiraf edeyim sana diye polisi çağırdığıyla ilgili kalıp bir cümle var artık Kıbrıs'ın kuzeyindeki davalarda. Ve tümü itirafla yapıyor polis. Bunları hiç tartışmayacağız, bunları hiç konuşmayacağız. Ama güneyde bununla ilgili bir işlem yapıldığında bu hepsimiz için büyük bir olay oluyor, büyük bir konu oluyor. Mehmet Kiraz diyor ki Muhittin Hoca'nın bile ismi var listede. Bu nasıl iş yahu dedi. Onu artık mahkemenin sonunda göreceğiz. Nasıl bir iş şeyle ilgili olarak. Doğa yazdı. Dün Girne Belediyesi ziyaretini izledikten sonra anladım ki Tatar seçimi kaybedince ciddi akıl sağlığı sorunları yaşayabilir. Bence bir elinden tut, akıl sağlığını koruma konusunda tecrübelisin dedi. Yani herkese tavsiye ederek de akıl sağlığımızı ne kadar koruyabiliyoruz? O konuda çok emin olamıyoruz. Halimiz, durumumuzdan ilgili olarak gerçekten sıkıntılı bir haldeyiz. Sıkıntılı bir durumdayız. Şeyle ilgili olarak, akıl sağlığımızı korumayla ilgili olarak. Evet, biraz önce söylediğimizi biraz önceki güneydeki davayla ilgili süreci hep beraber takip etmeye devam edeceğiz. Oradaki durumu konuşmaya devam edeceğiz mahkemede ama bu kanıt arama hali, kanıt arama durumu evet, KSP'nin açıklaması geldi. Biraz önce konuya yaptıydık. Bu arada Girne'deki kısım da gerçekten komikti tartışmaları, halleri, durumları. Evet, KSP bir kere daha kıymetli halkımız 10 Ekim'de Kıbrıs Sosyalist Partisi'nin BRT'de seçim konuşması bir kez daha sansürlenmiştir. Bu ikinci oldu. Yüksek Seçim Kurulu 8 Ekim günü BRT stüdyolarında bant kaydını yaptığımız Garantörlük Masalları ve Gerçekleri isimli konuşmamızın sansürlendiğini bizlere bildirmiştir. Bu satırlar yazılırken YSK'nın gerekçeli kararı henüz elimize geçmediğinden sadece yazımızın orijinal halini sizlerle paylaşma ihtiyacı duyduk. Yorumu sizlere bırakıyoruz. YSK'nın gerekçeli kararı elimize ulaşır ulaşmaz sizlerle paylaşacağımızdan emin olabilirsiniz. Ayrıca BRT konuşmamızı sansürlenmiş olarak 10 Ekim'de yayınlandıktan sonra da sansürlenmiş halini video ve orijinal metin olarak her halükarda 13 Ekim'de sizlerle paylaşacağız. Göstereceğiniz ilgi ve dayanışmadan ötürü siz duyarlı basın mensuplarına ve değerli halkımıza peşinen teşekkür ederiz diyor Mehmet Birinci. Bu seçim geçmişte bizim katıldığımız dönemde bu kadar duyarlı değildi YSK. Bizim konuştuklarımızı çok da fazla üzerinde durmazdı ama KSP'nin şeylerini, metinlerini bu seçim döneminde sürekli olarak sansürlemektedirler. Sürekli olarak Sosyalist Parti'ye bir sansür süreci işliyor, bir sansür süreci çalışıyor. O yüzden Sosyalist Parti ile de dayanışma halinde olduğumuzu söyleyelim. Dediğimiz gibi yani ülkede gündem sürekli olarak değişmekte, gündem sürekli olarak farklılaşmakta ama bu sansür ve sansür tartışmalarında yaşadıklarımız gerçekten ürkütücüdür. Özellikle de belli oluyor ki yeni Yüksek Mahkeme Başkanı döneminde bu süreci yaşamaya devam edeceğiz. Bu tartışmaları yaşamaya devam edeceğiz. Bununla ilgili olarak Sosyalist Parti ile dayanıştığımızı da bir kere daha ortaya koyalım. Tabii kendi gündemimiz içerisinde çok konuşamadığımız başlık Gazze'dir. Gazze'de bir ateşkeste uzlaşıldığı açıklandı. Bunun nereye evrileceği tam olarak bilinmiyor. Çünkü bir sürü boşluğu var. Bir yönetimin olacağı ve o yönetimin başında da Trump'ın olacağıydı. Benzer formülleri Azerbaycan-Ermenistan kısmında da gördük. O bakımdan oralarda da bir şeyler yürüyor ve bu aslında yeni tür bir manda rejiminin ifadesi. Çatışmaları engelliyoruz derken aslında Amerika dünyanın birçok yerine manda yönetimi atamakta ve eski usul bir sömürgecilik ilişkisini geliştirmekte. O yönden o kısmı da kaygıyla takip ediyoruz. Elbette ki çatışmaların durması önemli ama mevcut koşullarda yaşadığımız gerçeklerin içerisinde de kaygı duymaya devam ediyoruz yaşanan çatışmalarla ilgili olarak. Burada noktayı koyalım. Birazdan Mete Atay'la beraber gri bölgede Tümay Tünyan gündemi konuşmaya, konuyla beraber gündemi tartışmaya devam edecek. Pazartesi günü İsmet Özgüren'le beraber 15 dakikayı yapmaya devam edeceğiz. Son düzlükte, son bir haftada yeni konuklarımız da olacak. Ancak bugünlük, bu haftalık 15 dakika açısından noktayı koyuyoruz. Hep söylediğimizi bir kere daha söyleyelim. Bu yayınları her ne zaman, her nerede seyrediyorsanız lütfen paylaşın ki bu görüşler ve düşünceler daha çok insana ulaşsın. Özellikle de bu yayınları paylaşmanız bizler açısından çok çok değerli. O bakımdan her ne zaman, her nerede seyrediyorsanız dediğimiz gibi paylaşın. Bir like'ınızı bizden eksik etmeyin. Yeni bir canlı yayında görüşünceye kadar herkes akıl sağlığını korusun. Herkese iyi günler.